Gökdelenlerin, arabaların ve kalabalığın hiç bitmediği büyük bir şehirde, Esma adında küçük bir kız çocuğu yaşıyordu.
Apartmanların en üst katında ailemle birlikte yaşıyorum.
Esma'nın en yakın arkadaşı, Karabaş adında siyah tüylü, çok oyuncu bir köpekti.
Hav hav! Ben Karabaş, apartmanın bahçesinde yaşıyorum ve Esma ile her gün oyunlar oynuyoruz.
Esma, Karabaş'ı çok seviyordu ve onunla her gün parkta oyunlar oynuyordu.
Karabaş, seni çok seviyorum.
Hav hav! Ben de seni çok seviyorum Esma.
Bir gün, Esma ve Karabaş her zamanki gibi parka gittiler.
Hadi Karabaş, parka gidelim.
Parkta, diğer köpeklerle birlikte oyunlar oynadılar, top koşturdular ve bol bol kahkahalar attılar.
Bugün çok mutluyum çünkü en sevdiğim oyuncağım kırmızı topum yanımda.
Oyunlar bittikten sonra, Esma ve Karabaş eve dönmek için parktan ayrıldılar.
Karabaş, hadi eve gidelim.
Ancak, Esma bir anda kırmızı topunu kaybettiğini fark etti.
Ah hayır, kırmızı topum nerede?
Top, parkta bir çalılığın arasına kaçmıştı. Esma çok üzülmüştü. Çünkü o top onun en sevdiği oyuncağıydı.
Hav hav! Üzülme Esma, ben buradayım.
Karabaş, Esma'yı teselli etmeye çalıştı. Esma'nın etrafında zıplayıp havlayarak ona moral vermeye çalıştı.
Teşekkür ederim Karabaş. Biraz daha iyiyim ama topumu kaybettiğim için hala üzgünüm.
Ertesi gün Esma ve Karabaş tekrar parka gittiler. Çalılığın etrafında dikkatlice aradılar. Ancak topu bulamadılar.
Çok üzgünüm Karabaş, topumuzu bulamıyoruz.
Tam o sırada çalılığın arkasından büyük bir gölge belirdi. Esma ve Karabaş korkuyla gölgeye baktılar. Gelen kocaman bir ayıydı. Ayı şaşkınlıkla onlara bakıyordu.
Merhaba, ben Kocaayak. Buraya ormandan geldim. Biraz kayboldum galiba.
Esma ve Karabaş, Koca Ayak'a kendilerini tanıttılar. Koca Ayak da onlara ormandan nasıl geldiğini anlattı. Meğer Koca Ayak ormanda yaşarken bir gün merakına yenik düşüp şehre gelmiş. Şehirde dolaşırken de parkta kaybolmuş.
Kocaayak, sana yardım edebiliriz. Ormana dönmen için bir yol buluruz.
Esma ve Karabaş, Koca Ayak'a yardım etmeye karar verdiler. Birlikte, Koca Ayak'ın ormana dönmesi için yol aradılar. Sonunda bir yolunu buldular ve Koca Ayak'ı ormana geri götürdüler.
Kocaayak, Esma ve Karabaş'a çok teşekkür etti.
Size minnettarım. Sayenizde ormana geri dönebildim.
Yardım edebildiğimiz için çok mutluyuz. Kocaayak.
O günden sonra, Esma, Karabaş ve Kocaayak çok iyi arkadaş oldular. Her gün parkta buluşup birlikte oyunlar oynadılar. Ve böylece Esma'nın kırmızı topunu kaybetmesiyle başlayan hikaye, yeni bir dostluğun başlangıcı oldu. Esma, Karabaş ve Kocaayak, birlikte yaşadıkları maceralarla şehrin en sevilen kahramanları oldular.